Herkese merhaba arkadaşlar. Rollercoin'de yeni bir mini etkinlik geldi. Bol ödüllü bir mini etkinlik. 40 tane ödülümüz var. Bu videomuzda bundan bahsedeceğiz. Hadi başlayalım. Videoya başlamadan önce bir beğeni bırakıp abone olursanız sevinirim. Açıklamalardaki Discord sunucumuza da katılmayı mutlaka unutmayın. Çünkü ilerleyen dönemlerde farklı çekilişlerimiz ve farklı projelerimiz olacak orada. Kesinlikle katılmanızı öneriyorum. Sadece Rollercoin için değil, farklı projelerimiz de olacak orada. Şimdi hemen sizlerle birlikte mini etkinliğin detaylarına bakalım. Şimdi bildiğiniz gibi bu gibi etkinliklerde yatırma bonusları oluyor. Bu etkinliğin yatırma bonusu da BNB'de oldu. BNB'de RLT'ye dönüştürmede, BNB'lerinizi RLT'ye dönüştürmede %35'lik bir indirim var. Eğer yatırım yapmayı düşünüyorsanız bu etkinliği kaçırmayın derim. Çünkü %35'lik indirim yani birçok coin'de geliyor evet, ama bu mini etkinlik döneminde, yani şimdiki bahsedeceğimiz mini etkinlikte daha da önemli. Birazdan onun detaylarına baktığımızda göreceksiniz zaten. %35'lik bir indirimimiz var BNB'de ve eğer BNB yatırdıysanız da şöyle bir çekiliş formumuz da mevcut. Bu formdan kısaca yine şöyle bir bahsedelim. Buraya eğer BNB yatırdıysanız buraya profil linkinizi yazıyorsunuz. Listeden bilgilendiriyoruz seçmeyi unutmayın. Farklı bir kişiyi seçmeyin yani. Bilgilendiriyor seçtiğiniz zaman buradaki yatırımlar sayesinde bizler de sizlere çekiliş yapıyoruz bu sayede. Yani bunun bize çok küçük bir geliri olduğu kadar sizler için daha büyük geliri var. Çünkü sizlere bu çekilişte bunları dağıtıyoruz. O bütçeyi biz kendimize alamıyoruz. Yani sizlere veriyoruz zaten. Buradan bilgilendiriyoruz seçmeyi unutmayın. Aşağıya doğru iniyoruz. Buraya BNB yatırdığınız zaman TXID'sini buraya yazmanız gerekiyor. Zaten burada da resimde de göstermiş. Yani şöyle bir kod oluyor yatırdığınız siteden. Örneğin mesela şöyle Binance borsasından bakalım. Mesela yatırma işlemi bölümünden bakayım ben. Çekme işlemi yapamıyorum şu anda ama. Mesela diyelim ki Dogecoin'den bakalım hemen sizlerle. Tabii ki bunu BNB'de farklı oluyor. Şurada mesela şöyle bir kod oluyor. Bu kodu buraya yazmanız gerekiyor yani. Buraya yazıyorsunuz TXID'sini. Daha sonra yatırdığınız BNB tutarını buraya yazıyorsunuz. Kaç BNB yatırdıysanız yani. Ve buraya da ekran görüntüsü almanız gerekiyor. Geliyorsunuz hemen Rollercoin'de BNB bölümüne geliyoruz.
Diyelim ki yatırım yaptığınız tutar burada gözükecektir zaten depozit bölümündeyken. Buranın bir ekran görüntüsünü alıp buraya yüklüyorsunuz. Daha sonra RLT'ye dönüştürüyorsunuz BNB'leri. Dönüştürdüğünüz zaman burada yine RLT'ye dönüştürdüğünüz tutar görünecektir. Bir de buranın ekran görüntüsünü alıp buraya yapıştırıyorsunuz. Daha doğrusu yüklüyorsunuz. Ve buraya da USDT TRC20 adresinizi buraya yazıyorsunuz. Bunu yazdığınız zaman neden böyle bir şey yapıyoruz? Öncelikle şundan bahsedelim. USDT TRC20 dedik. Yatırma bölümüne gelelim. Binance'dan bahsediyorum ben. Binance borsası üyeliğiniz yoksa da TR Binance. Videonun sabitlenen yorumlarında yine Binance borsasının linkini bulabilirsiniz. Şimdi buraya USDT yazalım. Şöyle geliyoruz. Buraya tekrar dikkat, TRC20 ağını seçmeyi unutmayın ve bu adresi kopyalayıp buradaki forma yapıştırıyorsunuz. Bunu ne için yapıyoruz? Hemen şöyle en üste çıkalım. Burada diyor ki gördüğünüz gibi 50 dolar ve üzerinde bir yatırım yaptıysanız bu 50 dolar üzeri yatırım yapanlar arasından bir çekiliş yapılıyor ve 5 kişiye yatırdığı tutarın %10'unu iade ediyorlar. %10'luk tutarı da oraya belirtmiş olduğunuz cüzdan adresine direkt gönderiyor site. Ve ilk defa yatırım yapanlar için de şu miner'dan veriyormuş bir tane. Böyle de bir güzelliği var bu çekiliş sisteminin. Yani bu formu doldurmanızı kesinlikle öneriyorum eğer BNB yatırdıysanız. Şimdi ödül listesine şöyle bir bakalım. 5 gün süren bir mini etkinlik. Oyunların her zorluk seviyesi 600 puan veriyor. Gayet güzel. Marketplace dışındaki harcamalarınız 1000 puan veriyor. Yani şuradaki store bölümünde harcanan her bir RLT 1000 puan veriyor. Marketplace'te ise her bir RLT 400 puan veriyor. Yani oyuncular arası alışveriş yapılan markette. Bir de çarpanımız vardı. Elinizdeki coinleri RLT'ye dönüştürdüğünüz zaman çarpan satın alıyordunuz. Şimdi bu mini etkinliğin güzelliği şurada. Az önce belirtmiştim zaten. Burada her bir RLT 0.2 çarpan veriyor. Yani önceki minilerde her bir RLT 0.1 çarpan veriyordu. Dolayısıyla 10 RLT dönüştürdüğünüz zaman 1 çarpan alabiliyordunuz. Ama şimdi 5 RLT dönüştürdüğünüz zaman 1 çarpan alıyorsunuz. Yani daha az RLT'ye dönüştürerek daha çok çarpan alabilirsiniz. Bu mini etkinliği bundan dolayı kaçırmayın derim. Eğer yatırım yapmayı düşünüyorsanız tabii ki bir yatırım tavsiyesi değildir. Buna dikkat edelim.
Şimdi şöyle bir de ödül listesine bakalım sizlerle birlikte. 40 tane ödülümüz var. Şöyle yavaş yavaş bakıyoruz. Bu arada ödül listesini de bu sitenin linkini de videonun sabitlenen yorumlarında yine bulabilirsiniz. Orada paylaşacağım. Bayağı yüksek ödüller, güzel ödüller var. Şöyle sırayla tekrardan bakalım. 40 tane ödülümüz var. Ve toplamda burada da gördüğünüz gibi 25 milyon puan istiyor. Bayağı yüksek bir puan istiyor. Toplamda 6.3 PH değerinde güç ve %19.20'lik de bir bonusu var buradaki bütün minerların. Şöyle bir bakalım sizlerle birlikte. Market alışverişini kesinlikle önermiyordum zaten tamamlamak için. Kutu açılışına şöyle bir bakalım. 45 RLT çevirdiniz diyelim. Bunun için 30 dolarlık bir kripto para yatırmanız gerekiyor. Yani BNB yatırmanız gerekiyor daha doğrusu. Diğer coinlerden değil. 30 dolarlık BNB yatırdığınız zaman 45 RLT alabiliyorsunuz ve bu da size 10 çarpan veriyor. 10 çarpanla birlikte sizin 5 RLT'lik kutulardan 508 tane kutu açmanız gerekiyor bunun tamamlamanız için. Tabii ki çok yüksek gelebilir, yani 508 tane kutu ne demek diyebilirsiniz ama yani 10 çarpanla yapıyorsunuz. Bu çok iyi bir şey. Artı elinizde yani şansınıza belki içinden iyi ödüller de çıkabilir RLT kutularından. Kar etme durumu da var yani. O yüzden kesinlikle yapmayı düşünüyorsanız RLT kutularıyla tamamlayabilirsiniz. Ayrıca yani RLT'yi çarpanı biraz daha artırabilirsiniz de. Mesela isterseniz biraz daha fazla yatırım yaparak, yani bir 50 dolarlık bir BNB yatırdığınızı varsayalım. 51 dolara mesela 75 RLT alıyorsunuz ve 16 çarpana geliyorsunuz. Bu da size 317 tane kutu açmak demek. 5 RLT'lik kutulardan tabii ki bu. Yani artık size kalmış bir şey. Bence kaçmaması gereken çok güzel bir mini etkinlik. Yani 40 tane ödülün yanı sıra ödüllerin toplam değerinin bayağı yüksek olması çok önemli burada. Yani son sıradaki miner zaten 1.3 PH güç veriyor ve %2 bonusu var. Evet, bonusu bir tık az gelebilir ama 1.3 PH da bayağı iyi bir şey yani. Toplam güçte de zaten 6.3 PH ve %19.20 bonus bayağı yüksek bir şey. Benim şöyle küçük bir sıkıntım oldu BNB yatırmada. Yoksa bu videoda bu mini etkinliği tamamlamaya çalışacaktım. BNB yatırmada küçük bir sorunum oldu benim borsayla alakalı.
Onu eğer aşabilirsem ben bu mini etkinliği tamamlamayı düşünüyorum. Bakalım, görelim. Eğer o sıkıntıyı aşarsam da zaten bu tamamlama videosunda, tamamlama kısmını da diyeyim daha doğrusu, bir videoya alırım diye düşünüyorum. Videomuz bu şekildeydi. Gelmişken kanala abone olup bir de beğeni bırakırsanız sevinirim. Hoşça kalın.
I never knew she could dance like this. She makes a man speak Spanish. Como se llama? Bonita.